İzleyince peki son zamanlarda seni şaşırtan kimse var mı? Takım arkadaşlarından.
Şu anda Furkan, Sema ve e, Serhat, o üç o üçlü kardeşimizin kavgaları daha da kötüye gidecek.
Çatırdamaya mı başlıyor yani?
Evet, şu anda çatırdamaya başladı.
Ama hiçbir şey yokmuş gibi görünüyor.
Mesela ben yok şöyle Furkan'a mesela çok üzüldüm. Furkan çok efendi bir insan. Çok yoğun çalır böyle e, hırslı hırsları var. Gidiyor gidiyor potada kal, şeyde kalıyordu. Atışlarda.
Atışlarda.
Onun için hep sinir olduğu Serhat'ın da buydu. E, şey yap, kendini frenle diye. Ama Ser, şeyin Furkan'ın o kadar efendi olması, mesela Serhat ona bağırıyor. Tamam abi diyor yani. Tamam diyor, sus, çünkü patlayacak yani. Bir şekilde o, o şeye gelmiş. Bugün olmazsa yarın olmazsa iki olacak, patlayacaklar.
Bir gün elbet.
Sema da bunun firesini veriyor. Diyor ki ben bana şey yapmayın. O da çok hırslı bir kız. Mesela diyor ki ben e, sembol oyununu alamadım diyor. Alma abi. Alma yani Sema, ben orada olsam söylerdim kaç tane sembol oyunum var. O takım seni, oradaki kardeşimiz seni yenmiş, yenebilir. Bir günde öyle olsun, değil mi?
Sema'nın altı tane sembolü var.
İlhan'ı da Erdi yenmişti. O dedi ya ben yendim. Oluyor, zaman geliyor, yenebiliyor yani. Ama çatırdamalar çok kötü başlayacak.
Ama hala oyunları birbirleri, yani mesela burada İlhan Serhat'la Furkan'ı götürdü.
Tamam, o sıkıntı değil. Bir gün hani tamam getirebilir, edebilir ama yine çatırdamalar başlayacak yani. Zaten sinyaller veriyor.
Ben ne olursa olsun Furkan'la Serhat'ın çatıracağını düşünmüyorum. Yani çatırdama olur da yani Kıbrıs'a kadar, Kıbrıs'tan sonra da onlar devam eder gibi geliyor bana Tarık abi.
Abi bu zamanla göreceksiniz.
Çünkü Furkan, yani Serhat agresif biraz daha evet ama Furkan hep böyle sanki Serhat'ı abisi olarak görüp alttan alacak gibi geliyor. Tam abi kardeş ilişkisi ya.
Düşünsene, düşünsene her oyunda Furkan aynı hareketi yaptığını.
Ben işte hep Furkan alttan alacak gibi geliyor bana.
Bir şey söyleyeyim mi? Yine alt banttan gideceği için Furkan, onlar hiçbir zaman şey bir kavga etmezler.
Ama şimdi adadan gelen biri bunu söyleyince bende soru işareti oluşuyor.
Birbirlerinde yazmazlar.
Biz dışarıdan görmüyoruz mesela.
Tamam bir, bir, bir yanda çok efendi davranabiliyorsun. Tamam eyvallah ama bir yerden sonra onun da şalterleri atacaktır. Ee, inşallah yalan söylerim şu anda. Hani anladın?
Yok, yalan değildir o, yanlış söylüyorsun.
Yanlış söylüyorum ama şu anda bu ben benim gördüğüm bu.
Değerlendiriyorum diyelim.
Sema ile de Serhat'ın arası açılacak.
Allah Allah.
Öyle.
Değişik. Göreceğiz bakalım.
Evet, göreceğiz.
İhsan, katılıyor musun bu görüşlere?
Ya zaten hani konuşurken Tarık abi söyledim. Ben Furkan'la o, o, o dörtlüde herkes ayrılabilir. Yani Sema, İlhan, İlhan işte Serhat, İlhan, Sema herkes ayrılabilir ama en son ayrılacak ikili orada Furkan'la Serhat yani bence.
Serhat'la.
Ne olursa olsun ayrılmazlar.
Ha şu var. Serhat'ın da şu özelliği var. Kızıyor, kızıyor, kızıyor ya. Gidiyor ona tamam kardeşim diyebiliyor. Anladın? Hı hı. Yani kavga olsa bile şu anda geri vites attım. Neden attım? Serhat'ın şu anda ruhunu bildiğim için belki Furkan tamam hadi böyle olabilir.